Hello. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Anne lütfen videomu bozmayın. Arkadaşlar ailem videoyu bozabilir. Sikinize takmayın. <laughs> Lütfen bozma. Lütfen. <laughs> Anne. Tamam. Şimdi bu kartı açacağız. Fenerbahçe kartı. <laughs> Çünkü neden olmasın değil mi? Aa bacağım çok acıyor. Düz şöyle oturayım bari. Açıyorum. <laughs> Açamıyorum. Ay ben bunu yırtarsam ne olur? Olmaz değil mi? Açtık bu benim. Benim kocam makasa... <laughs> Ama bu eski sezon formasıyla çekiyorum ben bu videoyu ya. Öbürü nerede? Öbürü yıkamada mı? Öbür formam.
Hangi?
Öbür formam.
Yo, yıkandı, yıkandı orada.
Kaç tane formam var? Hani? Ha gördüm.
Duş alınca giy.
Tamam. Duş alınca girerim. Girerim. <laughs> Giyerim. Açılmıyor bu, açıp geleceğim. Baş. Açtım çok şükür. 5 saattir uğraşıyorum.
Bari
Sus!
bu don kimin donu?
Diyorsun. <laughs> Allah'tan susun dedik ha.
<laughs> Yarın çek, yarın, yarın ben de yokum, ana da yok, abla da yok.
Gider misin baba? Ama açtım vallahi.
Anam dolu Hito.
Ha, rezilliğinizi paylaşacağım, sikimde değil.
Var mı?
Taşlandı.
Aa!
<laughs>
Anderson Talisca.
Talisca mı çıktı?
Oh.
Bari ne yiyecek?
Peynir,
Dušan Tadic.
Peynir ekmek.
Ay ama sezon sonu gidiyor
Ben yemiyorum.
domates, peynir, ekmek.
benim aşkım ya.
Neyse ben bir iki daha şey yiyeyim.
Cenk Tosun. Cenk Tosun gidecek diye gitmedi, kaldı vallahi.
Domatesleri de bir tane getirdiydim onda
Domates yedim ben.
evde yani.
Rodrigo Becao.
Yedim. Ha bu benim evde değil mi?
Becao'yu da severim. Hepsini seviyorum.
Önce bunu yiyeyim.
Levent Mercan.
Ya ben açtım diyorum ya. Niye alıyorsun elimden?
Nasıl sen açtın ha?
Bu da bu. Süper Lig. Bunda niye kart yok anlamadım.
Benim sana verdiğim o.
Bu böyle.
Bu ağzını kapatıp sana verdiğim bu.
Baba ben bu paketten bir tane daha alırım.
Hı?
Koleksiyon yapacağım.
Koleksiyon yaptırma sen. O kızın şeyleri. Bademleri.
Ay çok güzel. Baba kimler çıktı biliyor musun? Baba. Levent Mercan çıktı. Rodrigo Becao çıktı. Cenk Tosun çıktı. Dušan Tadic çıktı. Anderson Talisca.
Peyniri ancak domatesine karıştırıp da yiyebiliyor.
Bunlar çıktı. Of çok güzel. Hadi bay bay. Bye.
Böyle yapalım güzel güzel.
Abone olmayı unutmayın. Daha fazla böyle şeyler denememi istiyorsanız yorum açıksa yoruma yazın.
Biraz sen de şey olur mu?
Bye. Seviyorum.